Başlattım ben de.
Vallahi hayret ya.
Hayret edersin ya. Ne oldu gene?
Yok şu silah materyali onlara konuşuyorduk da.
Kardeş hemen toplu yayında geneli açacağım globale.
Hayret edersin.
Hmm.
YouTube sayfama abone olun, elbise vereceğim diyeceğim.
Ha, YouTube'un kendi şeyi var. Ortak PUBG'nin Discord'da var. Hile bildirim formu var. Ama adamların ID'sini istiyor.
Tamam.
Ben ID'sini nereden bileyim şimdi?
Hepsini nereden bileceksin canım?
He yani.
Ya var ya, aldım gibi oldu.
Soracağım.
Etrafında dönüyorum. O ne? Ayak sesi alır gibi oldum.
Hiçbir görüntü yok ha.
Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Aynen. Aldım ben de.
Vay aman okum kayaya çarptı ya.
İnşallah şu soldan bir yerden şey olmaz.
Vallahi billahi.
Yalnız bu bayıldı ha kardeş.
Hı hı. Aa geliyor. Bomba atıyor.
Nerede?
Şurada.
Düşman görüldü.
Aldın mı?
Aldım aldım. Aldım aldım.
Bomba mı geldi?
Kaan şurada adam. Sıkalım gel Kaan.
Düşman görüldü.
Nerede?
Bak.
Düşman görüldü.
3, 2, 1.
2, 1. Helal. Ben de vurdum, sen de vurdun. Benden bir daha yedi ve aldım.
Tamam. Güzel.
O karşı tarafa fokuslanıyordu. Cepheliydi.
Aynen öyle.
Biri evde lan. Ha değilmiş değilmiş.
Hangi evde?
Tam değilmiş değilmiş. Amına koyayım masaymış. Ama bir tanesi evdeydi, hatırlıyor musun beni?
Aha aha şurada.
Düşman görüldü.
Gitti mi o da?
He, yani bayıldı, ben bitirdim. Ayak sesi var.
Ayak sesi var.
Bu da bitti.
Öyle tam sıkıyordum ben de, tamam. Ne oldu şimdi, bir kişi mi kaldı?
Aynen. O birinde yatıyordur kesin o bir yerde.
O da şey değil mi? Yok.
Karşıdadır ya.
Evin birinde yapıyordur o ya. Ben öyle tahmin ediyorum.
İlk aldığınız adam evin dışında değil miydi?
Neyse ben giriyorum evlere teker teker. Ölürsem alırsın.
Tamam.
Sen mi attın lan?
Ee,
Gördü gördü gördü.
Burada burada.
Düşman görüldü.
Sol. Adam gördü abi bak. Heh. Ağaç arkası aynen.
Oğlum oyun bit.
Oğlum sen ne yapacaksın?
Vay vay.
Ben bizim 3 numaradan gördüm adamın yerini. Size söyledim.